Hmm. Size harika bir un helvası tarifim var. İnternette pek çok tarif görebilirsiniz ama bu böyle ağızda krema gibi eriyen, karamel gibi tadı olan, bir taraftan süt reçeline, bir taraftan böyle fıstık ezmesine göz kırpan harika bir un helvası. Bir kere her şeyi çelik tavada yapıyoruz. Bakır da olabilir ama özellikle unumuzu kavururken çok ciddi yüksek derecelere çıkacak. Orada başka bir şey olsun istemiyorum. Şimdi yağım bir taraftan böyle tatlış tatlış eriyecek. Öbür tarafta da şerbeti var. Şerbet için kimi insan sadece su kullanıyor. Kimi insan sadece süt kullanıyor. Süt olunca bence rengi açılıyor. Süt tadına ihtiyacımız var ama bence bir tık fazla oluyor. Dolayısıyla yarı yarıya. Bizim burada dört yüz mililitre suyumuz var. O dört yüz mililitreye dört yüz gram şekeri koyuyorum. Ve bunu böyle kaynatmak değil, amacım sadece şekerin erimesi. Ve burada tahta spatulalarımı alıyorum. Şekeri eritene kadar senin de altını şurada açacağım. Şöyle karıştırarak tatlı tatlı erisin. Ama kaynatmama hiç gerek yok. Bu arada bu tarifi neden yapmaya karar verdim onu söyleyeyim. Dün akşam beni Bilal Hancı kafalardan Bilal aradı. Refika ya biz un helvası yapacağız, bize tarif versen. Nasıl yani benim tarifim yok falan dedim. Hiç bugüne kadar yapmamışım. Hepinizden de özür dilerim. Şimdi bak kaynamadı. Sadece böyle hani buz küpleri gibi tereyağlar eridiğini görünce iki bardakta un ekleyeceğiz. Un da iki yüz elli grama tekabül ediyor. Koyuyorum direkt. İstersek bunu elekten de geçirebiliriz ama zaten eze eze bol bol kavuracağımız için altını artık kısıyorum. Burada kısık ateşte uzun kavurma gerekiyor. En kısa aldım. Şöyle çevire çevire yağı una, unu yağa yediriyorum. Şimdi böyle halen şu an topak topak ya. Bunu böyle toplayıp spatulanın tersiyle böyle tavada eziyorum. Yüksek derece olursa bir tarafı yanar. O istediğimiz güzel kavrukluğu elde edemeyiz. Acımaya başlar un. O yüzden bu iş birazcık sabır işi. Yavaş yavaş böyle ezeceğiz. Zaten bak topakları da gitti. Kavurdukça biraz daha kendini de bırakacak. Şimdi bak şeker eridi. Hiç şeker tanesi kalmadı. Ocaktan aldım. Şu an herhalde altmış altmış beş derecelerdedir. Birazcık hafif soğutacağım ve sütünü ekleyeceğim. Bir diğer şey, <laughs> arada beni dün devamlı Bilal aradığı için aslında ne gibi gelecek soruları da sayesinde öğrendim. Bizim o kadar tereyağımız yok Refika. Ayçiçek yağı koyabilir miyiz? Koyabilirsin. Ayçiçek yağımız da bitti Refika. Margarin koyabilir miyiz? Koyabilirsin falan gibi böyle bir şeyimiz oldu. Yani hepsi olur ama tabii bu böyle hani imkanımız var ve şeyimiz varsa tereyağıyla tabii başka bir güzellik oluyor. Şimdi bunu böyle herhalde bir on on beş dakika kavuracağız. Şimdi bu aşamada birazcık un şişiyor ve böyle hafif kumlu gibi oluyor. Ama bir süre sonra tekrar kendini bırakacak ve böyle kalın bir unlu, hani sanki meyane gibi bir hale gelecek.
Şimdi bu aşamadan sonra böyle iyice kremalaşacak ve açık renk bir krema olacak. Sonra onu kavurmaya devam ettiğimizde böyle birazcık böyle sütlü bir Nescafe gibi olunca tamam olacak. Bu bir tarafta artık bu yumuşaklığa gelince başka işlerde yapabilirsiniz. Tepesinde olmaya gerek yok. Şimdi bu iyice bak berraklaştı. Demin daha böyle rakı rengiydi ya. Artık sütü de ekliyorum. Şöyle. Şerbetim de hazır. Bunu daha fazla ısıtmama hiç gerek yok. Eğer ısıtırsam ne olur? Hamurlaşır. Helva gibi olmaz, hamur gibi olur. Onu istemiyorum. O yüzden bu böyle kırk kırk beş derecede şöyle parmağımızı koyduğumuzda yakmayacak derecede olması lazım. Şimdi artık tam istediğim kahverengiliğe geldi. Şimdi önce birazcık koyuyorum. Dikkat edin. Şöyle hızlıca karıştırıyorum. Buharından elinizi koruyun. Hemen böyle göz göz oluyor ve kalanını ekliyorum. Şimdi bu böyle yavaş yavaş ısınacak. Bunu böyle bir güzel kavurdum. Ondan sonra da işte kendi kendine böyle yavaş yavaş yoğunlaştı. Şöyle hep alt üst ederek, yani kenarından alıp ortasına çevirip sonra tekrar kenarından alıp etrafını taştı, güzel olacak. Yine kısık ateşteyim. Her tarafının böyle döndüğünden eminim. Zaten yağda olduğu için tavada topluyor. Şimdi bu bayağı böyle şey yaptı ya ama çok sıcak. Böyle porsiyonlayamayız. İki şekilde porsiyonlanabilir. Bir tane böyle bir borcamdır, bir şeydir. Ona böyle dümdüz yayabiliriz ve soğuyunca keserek yiyebiliriz. Yani böyle bir parça gibi ya da böyle iki kaşıkla, ki ben onu çok severim, o hale getirmemiz lazım. O, o, onun için şu an bu çok sıcak. Birazcık şimdi soğumaya bırakacağım. Çayımı da zaten demledim güzelce. Ondan sonra yiyebileceğiz. Geçtiğimiz günlerde bir un helvası videosuna başladık. Fakat sonra arada bir iki aksilik oldu arkadaşlar ve o videonun kalanı gitti. Dolayısıyla şimdi aslında devamını arasından veriyoruz gibi. Helvayı niçin yapıyorduk? Bir onu hatırlamak, hatırlatmak ve hatırlamak isteriz. Bir, birileri vefat ettiğinde onun arkasından irmik helvamız da var, onun tarifi şurada var. Ya da bir şeyi mesela çok istediğiniz olmasını, onun için çalıştınız ve oldu. Onun için bir teşekkür helvası da olabilir. Özel günlerde, mevlitlerde falan zaten yapılır. Ve de Anadolu'nun aslında farklı yörelerinde şerbet yerine mesela pekmez koyarak aside, haside diye de versiyonları olur bu un helvasının. Biz neden yaptık derseniz aslında önemli bir şey. Dün akşam dokuz yıldır üstünde çalıştığımız kitabımızı, hani hala bir iki ufak tefek şeysi var ama yayın evine okunması için gönderdik.
Ee, aynen. Bu hepimiz için, yani başta Burak olmak üzere Bahar Kitapçı, İnan, mutfak ekibinden Furkan, Adile, Osman, Öykü, Yunus Emre, uzaklarda olan sevgili Yağız'ımız, sevgili Burak Tunuslu, bizde olan ve olmayan ama çok kıymetli bu kitapta emeği olmuş, bu mutfaktan, bu mutfakta beraber piştiğimiz ve şu an işte karşımdaki Tuğçe'de onun da emeği çok büyük, Seda'nın çok büyük, Asude'mizin çok büyük, Akın'ın videolarda çok büyük emeği var. Herkesin müthiş bir emeği var. Şimdi artık işte Erkanların, onun ekibin, Burcuların, onların da emekleri inşallah girecek ve sizin evlerinize giren kitap olarak Türk mutfağının bütün dünyada hak ettiği yeri bulması için çok önemli bir adım olduğuna inanıyoruz. Öyle hani alelade bir yemek kitabı gibi düşünmeyin. Gerçekten Türk mutfağını, Fransızların iki yüz yıl evvel mutfaklarında yaptıkları devrimi biz bu mutfak için yapmaya çalıştık kendi imkanlarımızla. Umarım hoşunuza gider. Evet, şimdi geçelim şekillendirmeye. Şimdi klasik şekillendirmede normal kaşıklar değil, böyle bir adi kaşıklarla, yani daha incesi, buna göre bu kenarları daha ince olan kaşıklarla daha kolay oluyor. Ama ben mesela bu konuda iyi değilim. Benim el şeylerim, bence hafif yaşlanmanın da verdiği bir şeyle bastırma gerekiyor. Bastırma ve kaydırma o kadar güzel yapamıyorum. Bunu Furkan'ım güzel yapıyor. Furkan, bir tane gelsen yap, sana verelim. Şöyle şeklini son dakika düzeltip böyle koyabiliriz.
Bastıra bastıra presliyorum.
Fazlalıklarını kenardan atıyorsun.
Evet.
Ya da böyle dondurma kaşığını alıp kenarına şöyle bastırarak bir parça alıyorum. Hiç içinde çevirmiyorum. Çevirince çünkü ek yeri gibi bir şey çıkıyor. Üstüne bastırıp elimle kenarlarını şöyle kesip böyle çıkınca bana daha güzel geldi. O yüzden şöyle koyuyorum. Fikir bu. Bunu böyle sade haliyle bence çok güzel ve içinde işte otuz kişilik falan filan çıkabiliyor. Ya da bunu daha heyecanlı başka şeyler yapmak isterseniz bir böyle güzel bardaklara helvayı bastırıp üzerine bir top dondurma, birkaç tane de böyle üstüne naneyle acayip güzel servis edebilirsiniz. Ya da beyaz çikolatayla ben çok yakıştığını düşünüyorum. Üstüne böyle bir gezdirdikten sonra donar kıt diye öyle yemek de çok zevkli olur. Üç, bunu bir cheesecake tabanı gibi düşün. Bir krema labne karışımını birazcık böyle sertleştirerek buzdolabına çıkardıktan sonra üzerini isterseniz çikolatalı olabilir, isterseniz karamelli olabilir. Sade de çok güzel olur. Birazcık böyle cevizle falan onu böyle kesip yemek için de çok güzel gibi Tabii ki her zaman şey yapabilirsiniz. Bir tane kaba şekil verip onu bastırıp içine dondurmayı koyup kapatıp son dakika hatta ılık bir şekilde misafirlerinizi de çıkarmak mümkün. Yıllar yıllar evvel ben bir arkadaşıma bunun çikolatasını, irmikli olanın aslında çikolatalısını, Nursen teyzemin tarifiydi. Onu böyle büyük doğum günü pastası olarak da yaptım. Altına böyle dondurmasıyla falan, o da çok güzel oluyor falan filan. Böyle bir sürü aslında helva klasiği bu. Nereye giderdi bu? Vallahi böyle bilgiler veren Türkiye'de, dünyada başka kanal var mı? Bir ne olur onu düşünün. Bu kadar hani yapmışlığınız da vardır. Tuttuğuna hani her sokakta gören böyle söylediği için bunu rahatlıkla söylüyorum. Hani tek sizin tarifleriniz tutuyor, hep sizin tarifleriniz tutuyor diye sağ olun, var olun. Bize şimdi sahip çıkma zamanı. Eğer seviyorsanız ve hayatınızda daha çok olmamızı istiyorsanız, hayatınızda kalmamızı istiyorsanız bize sahip çıkın. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bu WhatsApp'tan falan da bunları böyle paylaşın ki birazcık şey yürüsün. Şanımız yürüsün.